Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Focus'ta şöyle bir Asayiş devriyesine çıkacağız. Senenin ilk devriyesi. Hayırlı uğurlu olsun. Çök bakalım Sülo, hadi. Telsizi de açalım. Show me tonight. Ne oldu bu? Bu konuşmadı gene. Bir şeylerim mi bozuldu lan? Neyse bakalım şöyle sağa sola. Sene bizi bugün nasıl karşılayacak? Mermiye mi boğacak? Standart <laughs> asayiş mi olacak? Göreceğiz. Evet, kar soranlar var. Abi ben kar moduna giremedim henüz daha. Havalar halen sıcak gidiyor. Yani bir türlü bir kar haberleri gelmedi, yaklaşamadı. Şimdi gerçekte de olmadığı için adapte edemiyorum kendimi. Kar yağsa şöyle bir küremeye başlayacağız da. Oğlum ezileceğim bak, tır çarpacak şimdi. Ne yapıyorum manyak? Kırmızı yanıyor. Ne varmış abi orada, şüpheli araç diyor. Bakalım. Ne oldu, bizim dumanlılar da mı oraya gidiyor? Abim hep hepten bozdunuz bu enjektörleri.
Copy that. We're moving right now.
Bir bakalım, semte doğru gidiyoruz yine. Nerede? Parkta mı? Tam da ara sokakta. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? İlk devriye dedik, bir insan bir alıştıra alıştıra gelir. İnşallah bir silah patlamaz orada ama bakalım. Gençler var mı sizde bir durum? Yok, bunlar sakin sakin duruyor. Dur şöyle bir bakalım. Hayırdır lan, gündüz gündüz ne şüpheli arar. Hoppa, bu ne oğlum? Dayı hayırdır? Uh. Kardeş.
He has a weapon!
Ne oluyor oğlum? Hay Allah sizi kahretmesin. Lan ne oluyor? İhbara geldik. Çatışma çıktı ya.
Eyvah, çok lan bunlar. Ya ilk ihbarda yapma bari. Aa, sıka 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 geliyorlar. Sülo gel lan buraya. Bak gitti daldı, ortalarına girdi. Ah be Sülo'cum be. Onu koruyacağım diye ben öleceğim şimdi. Kaç ulan kaç. <laughs> Lan. Ulan delik deşik oldum he. Geldi özel harekat da. Bak bak. Burada şurada demirin arkasında abi, yatır onu yatır onu. Uh uh uh. Oğlum yelek melek de yok üstünde. Ya ben ne bileyim böyle çatışma çıkacağını ya. İhbara geldik be kardeşim. Bir ısınsaydık ya. Aha gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Yat lan aşağı. Agalar elinize sağlık. Vallahi iyi, bu sefer hızlı geldiniz. Gelmeseydiniz ben nanay olabilirdim. Sülo nerede? Sülo tabi yattı. Manyak mıdır nedir? Alkolü fazla kaçırmış gece herhalde. Nereden geliyor lan bu cesaret? Atladım milletin içine. Hay Allah seni kahretmesin. Hiç ambulans çağırmayayım. Akşama kadar çıkamayız buradan. Oğlum. Sana bakmaya diye geldik buraya. Akıta akıta gitti vallahi adam. Bir şey de çıkmadı. Vah vah vah. Oo, bu silahlarını düşürmüş arabanın önünde. Ben de diyorum bu niye gitti adamların içine daldı. Manyak silahını düşürmüş. Lan eşek ölüsü gibisin. Çekme de çekemiyoruz. Bir acile atayım şunu. Buraya ambulans çağırabiliyoruz mu ya? Çağırayım hadi. Abi kaldırın şunu, kaldırın. Hüh, nereden çağırdım? Çağırmasaydım ki. Ulan Sülo ne uğursuz çıktım be. Evet, acilden kaldığımız yerden devam. Hayırdır lan, yürek mi yedin lan? Tamam, iki bandaj attık. Kaldığımız yerden devam. Dur oğlum, ben hatta şuradan bir yelek giyeyim de bugün hızlı başladı. Bu böyle bitmez. <laughs> Heh tamam. Şuradan ben bir çelik yeleği bir giyeyim. Ne olur ne olmaz. Mahalle hızlı valla. Yanaşma bak, önde trafik var vallahi ayıklar seni. Haritada maşallah bu, bu ne böyle ya? Her yerden bir ışık yakıyor. Bak değişik değişik adamlar var. iki bin yirmi dört bizi bayağı bir hızlı karşıladı. Dayı hayırdır, ne var senin elinde? Dayı mı yapıyor, abla mı? Abla abla. Abla alkollü herhalde. He, tamam, bulaşma ona, bulaşma. Şöyle arkaya doğru ilerleyelim biz. Bizim telsiz sesleri gene bir gitmiş, bir karmaşıklık oldu herhalde. Neyse bakarım ona. Ya bak şimdi belalı geldin diyorum. Ben de geliyorum, kaşınıyorum. Belalı mahallelerde dolaşıyorum. Niye dolaşıyorum burada? Çık buradan, yürü ya. Her an bıçak yiyebiliriz yani.
Vay, San Andreas işi tam. Baksana her yerde de şeyler. San Andreas arabaları, gangster arabaları. Böyle bir ara sokakları bir yoklayalım, var mı birileri? Evsiz dayılar burada gene.
Shit about the army was travel.
Uh, ne oldu lan, vurduk vallahi altına. Yüksek miymiş lan arası o kadar? Nedir bu trafik kazası? Yok mu abi, ufak çaplı olay, çok büyük değil. A- Aleykümselam. Dayı ne yapıyorsun sen? Park mı edecek oraya? Ne yapıyor bu ya? Şüpheli ha. Ne yaptığı da belli değil. Oo, bu, bu dayı sıkıntılı he.
Come on, fam. What the fuck?
seksen iki sağ yanaş.
Dispatch! Suspect in a car! I repeat, suspect in a
Al bak de dememle uzaması bir oldu. Niye kaçıyorsun lan?
Officers report a one.
Ne oldu be kardeşim gene be? Ne derde çıkacak acaba? Eyvah. Megan kapata kapata geliyor. Gel abi gel. Bak bak bak, dağıttı milletin arabayı da dağıttı. Heh, geri zekalı. İn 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 in. Dur lan. Kaldır elini. Kaldır. Çök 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 çök. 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 Ne kaçıyorsun lan? Ne kaçıyorsun? altmış bir. Eyvallah. Hacı sağ olasın. Uh, narko musun lan? Kırmızı mırmızı diyor. Bir bakalım. Jim Car- Jimmy Carter aranma filan bir şey çıkmadı. Sülo sen kendine gelemedin galiba daha. Oğlum git adamın üstünü ara. Git. Dur abi, yol veriyorum şimdi. Yürü lan. Bak. He abi şöyle kenardan devam ederseniz güzel olur be. Cansın. Ara şunun üstüne, arabayı arayacağım ben de. Jimmy niye kaçıyorsun Jimmy? Bakalım şöyle bir araçta herhangi bir şey çıkmadı. Üstünden kolye ve sigara paketi çıktı. Yolda attım mı lan, doğruyu söyle. Tutuklanman da yok, temiz. Aracı bir sorgulatalım. Canın kaçmak mı istedi oğlum? Fantezi mi arıyorsun kendine, ne yapıyorsun?
Target vehicle license plate six one Paul Robert Queen zero eight two.
Araç başkasının üstüne kayıtlı. Hmm. Yani aracın çalıntı olabilme ihtimali var. Bu kurye ne yapıyor lan arkada? Ha geri zekalı. Ha, adam ağaca tırmanacak, kafayı yiyeyim. Tamam bir ekip çağıralım, alsın bunu. Aracı da çektirelim. Oğlum ne oluyor? Getir toplantısı mı var burada ya? Kardeş ne oluyor? Abla sen niye tıkadın burayı? Devam etsene oğlum. Yandaki de ne olmuş? Bayılmış. Tamam. Topla duvarları. Ekip aldı. Araç da çekildi.
Ortalık çok karışmadan uzayalım buradan. Gel lan Sülo. Hadi eyvallah. Hep trafik olayları atıyorsun ya. Gelmişken şöyle bir Mirror Park taraflarına bir bakalım. Bak abi otoyola çıkacak. Her yerden bir kırık fırlıyor ama. Bakalım buradan kim çıkacak. Elemanlar nerede? Şu tuvaletin orada takılıyordular. Gelmiş midirler? <laughs> Var mı buralarda birileri? Yok, burası temiz. Burada ne oluyor lan? Alışveriş mi oldu lan orada? Torbacı mı var? Bak bak burada bir, bir sıkıntılar var ha. Yeğenim gel bir gel. Ne oldu lan, nereye uzuyorsun hemen? Biri daha vardı, nereye gitti o?
Wait up!
Yanında biri vardı senin. Bak.
Kifflom.
Torbacı dedim, kolunda iğne izleri. Hayırdır lan? Nereden bu delik deşik olmuşsun? Şöyle bir üstünü ara. Bakalım G B T'sine şunun. Temiz, daha önceden bir şey yok. Cüzdan, bilet. Eleman nerede lan daha deminki? El kolu yapma. U. Mevzu var, mevzu var. Abla hayırlı olsun. Gel bakayım, ne güzel cam kırıyorsun sen öyle.
Wow! Hold up!
Gel buraya gel, kaçma. Kaçma. Allah Allah. Ya ablacım uğraştırma işte, çök.
L S P D, hands up!
Oo, bug'lı. Valla mecbur. Mecbur abla, kusura bakma. Sen buglanmışsın, kusura bakma. Bu neymiş abi? Torbacı seninle sonra hesaplaşacağız. Geleceğim buraya. Bir tane kaçırılma vakası varmış, onunla ilgileneceğim şimdi.
All right, off you go.
Ne olmuş? Adam mı kaçırmışlar? Eşkal uyuyormuş herhalde. Bize doğru mu geliyor? Dur, çaktırmadan yazılacağım şimdi peşine. Geliyor. Geldi bak. Işıkta. Ne tarafa döneceksin lan? Hemen yazılacağız peşine bunun. Hadi be, ne yanmaz ışıkmış ha. Hop, yanında bir şahıs var, evet. Gel buraya, gel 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 gel.
This is the L S P D. Pull over, now!
dört yüz kırk sekiz sağa yanaş. Durdu. Şahıslar silahlı olabilir Sülo, dikkat et. Bakalım şöyle bir. Abicim iyi akşamlar. Kimlikleri alabilir miyiz?
Kifflom, appreciate it.
Herkes insin bakayım araçtan dışarıya. Sen de sen de. Sürücü araçtan inmeyi kabul etmiyor. Çık lan dışarı. Herkeste bir narko bir şeyler çıkıyor ama. Sülo ara şunun üstünü. Ara şunun üstünü bakayım. Abicim senden de bir kimlik alayım.
Wow! Hey. Hold up!
Abi de hiç kaçırılmış gibi bir tip yok.
Kifflom.
Oo. Elemandan silah ve kelepçe çıktı lan.
Thanks.
Av bıçağı. Ne oluyor oğlum? Ya. Bunlar iyice kendini deliliğe vurdu ya. Ne yapıyorsun ya? Abi kaçırılma olayı var mı? Elemandan silah milah çıktı da merkeze plaka kontrolü yaptıralım. Bagajda biri falan yok değil mi lan? <laughs> Yok.
Target vehicle license plate eight five Lincoln Zebra Nora four four eight.
Pompalı tüfek.
Target is ten four.
Oğlum birini kaçırdınız mı siz? Dur silahları bir kontrol ettireceğiz. Tüfeği bir sorgulatalım. Mevcut çıktı. Pompalının seri numarası çizilmiş. Kayıt yok. Gençler ikinizi de alıyoruz karakola. Bir ifadeniz alınsın bakayım. Al süle bunları, al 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 al. Abi niye tek kişi geliyorsun, gözünü seveyim ya.
You ain't never getting out of prison.
Şunu da alayım. Devrem bakalım bu enayiler ne yapmış? Bu enayilerde silah çıktı. Merkezden de bilgi geldi. Kaçırılma vakası olabilir. Birini kaçırmış olabilir bunlar. Bir evini falan kontrol etsinler bunun. Devrem geldin de tek kişi geldin. Bir işime yaramıyorsun ki. Neyse ekip geliyor, ikisini birden alacak şimdi. Tamam aracı çektiler.
Stupid.
Bağırma lan bağırma. Alalım abi ikisini de. O ne yapıyor lan orada? Bir tane eleman gördüm karanlıkta dolaşıyor. He bu mu? Ben sandım köşede bekliyor şurada. Yok değil mi hırsızlık mırsızlık bir şey? Buradaki torbacılar ne oldu? Bakalım şöyle bir. Araçlar temiz mi? Temiz. Tamam ortalık sakin. Hey, bu taraflar sakinledi herhalde bak. Trafik yoğunluğu az. Öyle ileriye doğru saralım bir de. Var mı aşağıda birileri? Heh, dönemeç abiler gelmiş oradalar. <laughs> Sardım şöyle ileri doğru. Buralarda kimse takılmıyor mu ya? Buralardan hiç ihbar almıyoruz he. Azıcık yukarılara da verin bir şeyler ya. Evet ortalık temiz. Bura bitmiş ya. Buradan bir elektrik alamadım. Hayat enerjisi yok. <laughs> Biraz daha sol tarafa gidersen öyle bir enerji verirler ki. Oraya çok gitmeyeyim o yüzden. Ama bu arabalar kimin? Bir ton araba var burada.
Var mı lan birileri burada? Bugün devriyedeyiz. Sağa sola bakıyoruz, biri var mı yok. Usta! Usta dükkanı açık bırakmış gitmiş. Lan Sülo içeride kalma, gel buraya. Heh. Ne o ihbarı geldi ya? Trafik destek ihbarı geldi.
Copy that. We're moving right now.
Devrem sabahın köründe ne yapıyorsun? Kimi çevirdin ya? Mahallede sıkıntı mahalle. Dur hemen bakalım. Bizimkiler şişlenebilir. Hayırdır sabahın köründe ne bu tantana? Kimi aldınız? Geldim, git bakayım. Hayırdır devrem, ne sıkıntı var? Uh. Ne oldu lan, adam kalp krizi geçirdi. Oğlum ne yaptın lan adama? Oğlum adam direksiyonda gitti lan. Şüpheli gördüğünde ondan mı çevirdin sen bunu? Çabuk ambulans, ambulans.
What the fuck, dude?
Gel abi gel. Devam et, bekleme yapma. Devam et. Allah Allah, adam direksiyon başında gitti ya.
Target vehicle license plate eight zero Edward Lincoln Young Niners Niners three.
Sen bunu ne şüphesini gördün de çevirdin ya?
A traffic violation. Approach with caution.
Uh, daha önceden kabarıkmış lan, şartlı tahliye, ehliyeti yok, polis memurunu öldürme girişiminde bulunur. Daha yeni lan. Uyuşturucu. Adam pek hayırlı bir adam değilmiş. Gel hele bir bak şuna. Bakayım ben de aracını arayayım o arada. Yok, araçtan bir şey çıkmadı. Oo. Ne bakıyorsun lan yan yan?
Wait up! This state has gone nuts.
Geldi mi kendine? Geldi lan. Tamam al götür onu. Kim o lan, sürttüre sürttüre gidiyor. Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Kifflom.
Bir kimlik ver bakayım.
Appreciate it.
Edward. Ne yapıyorsun bu saatte burada? Nereye gidiyorsun? Bir G B T'ne bakalım. Üstünü arasak ayıp olur mu? Dur rahat dur ya.
This is so bad.
Ba- şapalığa koyacak da adam Sülo. Niye yapıştırdın ama bak aranması çıktı. Neden aranmam var lan? Uyuşturucudan. Gözler oldu X-ray cihazı gibi. Adamı gördüm mü hemen G B T'sini <laughs> çıkartıyor. Dön bakalım arkanı, dön. Dön. Ne, nereye kaçıyorsun? Bakayım. Al gene uyuşturucu. Akıllanmamışsın zaten. Heh. Al arabayı çek götür. Tamam, karakolda boş dönmeyelim. Bin lan buraya. Evet, bugünkü torbacı devriyemizi de tamamladık. Karakola doğru inceden yol alalım. Hızlı başlangıç yaptık. Sonradan <laughs> rayına oturdu. Yavaştan yavaş dur. Heyecan yapma, tamam. Bu bölümü de böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.